Merhaba sevgili Başak Burcu, Güneş, Ay ve Yükselen Burcu Başak olan arkadaşım, on beş Temmuz iki bin yirmi dört haftasından merhaba herkese. Hoş geldiniz videoma ve kanalıma. Sizin yapmanız gereken sadece niyet etmek. Eğer görmeye niyet ederseniz görürsünüz, sevmeye niyet ederseniz seversiniz. Niyet her şeydir. Evet, sizin için kapatmış olduğum fincanı çevirerek yorumlamaya başlıyorum Başak Burcu. Evet, sizler de görün lütfen falınızı. Dilerseniz bu videoyu sonuna kadar izleyerek, dilerseniz bu videoyu sonuna kadar izleyerek, kanalıma abone olarak, bu videoyu beğenerek, yorum yazarak, çevrenizle paylaşarak, dilerseniz katıl butonundan kanalıma destek vererek katkı sağlayabilirsiniz. yüz bin aboneye sizlerin sayesinde geleceğiz sevgili Başaklar. Evet, kanalıma abone olmadan izleyen dostlarım var. Onları da davet ediyorum kanalıma abone olmayı. Evet sevgili Başak, kontrol ettiğinle sürekli kontrol ediyorsun. Elinde bir defter mi var, bir kitap mı, yazdıklarını kontrol ediyorsun. Bir şeylerin notunu almışsın ve almış olduğun bu notlar ve bu kontrol seni çok fazla yoruyor. Özellikle ruhsal anlamda yoruyor. E, ve yazdıklarını, e, her şeyin aslında planlı bir şekilde ilerlemesini istiyorsun. Zamanları kaydetmişsin, tarih vermişsin. O süre içerisinde belki de işlerini planladın. O işlerinin bitmesini istiyorsun ama çok fazla odaklanmışsın bu konuya. Zamanında bitiremezsin bu şekilde yaparsan. Rahatlaman gerekiyor. Çok fazla bu konuya, bu kontrol duygusundan uzaklaşman gerekiyor. Odak noktanı başka yere çekmen gerekiyor. Bu seni oldukça yoruyor ve yapmak istediklerinden uzaklaştırıyor ve planladığın o tarihe kadar geciktirebilirsin, yapamayabilirsin, yetiştiremeyebilirsin bu iş planını. Bir şeyler var burada. Yani kendini böyle e, güçsüz hissettiğin zamanlar. O güçsüz hissettiğin zamanlarda birisi çıkacak karşınıza sevgili Başak Burcu. Bu kişi böyle gizli hayranınız gibi sizin. Bu hayranınız ama size söylemeyecek tabii ki. Yani kendisini ifade etmeyecek ya da kendisini anlatmayacak. Böyle gizli gizli olan, size yoğun olan duyguları var. Ama bu kişinin sayesinde çok iyi yerlerde olacaksınız. Belki de şu an yaşadığınız zorluğu o kişinin sayesinde atlatacaksınız. Psikolojik olarak, maddi olarak ya da manevi olarak. Ama bu kişi size olan duygularını asla açıklamayacak. Kendi içinde yaşayan bir hanımefendi ya da kendi içinde yaşayan bir beyefendi.
Kariyer anlamında ya da okuyorsanız okul anlamında çok uzakta bir yer düşünüyorsunuz. Başka bir şehir ya da başka bir ülkede çalışmayı ya da okumayı düşünüyor gibisiniz. Yaşadığınız yerde, bulunduğunuz yerde uzak bir yere yolculuğunuz var ve bu yolculuk sonrası da korkularınız var tabii ki ama korkmayın. Böyle biraz yaşadığınız yerin dışında böyle çok fazla insanların yoğun yaşadığı bir yer değil. Böyle küçük bir yer gideceğiniz yer ama mutlu ve huzurlu olacaksınız. Kariyerinizde ya da eğitim görüyorsanız eğitiminizde iyi hissedeceğiniz, ilerleyeceğiniz bir noktada olacaksınız. Mum var bakın burada. Yani bir yol gösterici var sizin yanınızda. Yani her şeyi sizden önce gören, sizi yönlendiren, e, tehlikelerden koruyan bir kişiyle beraber bir yolculuktasınız. Bu kişiyi ya da tavsiye aldığınız bir kişi de olabilir. O kişiyi dinleyin lütfen. Uzaklaşmak, gitmek, bulunduğunuz çevreyi değiştirmek, e, arkadaşlarınızı, dostlarınızı, ailenizi geride bırakarak gitmek. Şu an yaşamış olduğunuz sağlık probleminizle ilgili de olabilir. Başka bir yerde tedavi amaçlı da gidebilirsiniz. İnşallah da şifa bulacaksınız gittiğiniz yerde. Ama gerçekten çok fazla gizli hayranınız var sevgili Başak Burcu bu hafta. Başkalarına böyle yardımlarda bulunuyorsun Başak Burcu ya da böyle bir mesleğin var ya da böyle bir mesleği icra edeceksin. Ee, manevi anlamda da yardım ediyorsun. Elinden tutuyorsun birçok insanın. Ama bunu daha çok böyle konuşarak insanlara ulaşıyorsun. Böyle bir mesleğe, yani iletişimle ilgili bir alanda bir mesleğe adım atabilirsiniz bu hafta. Sizin hoşlandığınız bir kişi var ama bu kişiyle görüşüyorsunuz. Bu arkadaş ortamınızda bir kişi ama e, bir türlü adı konmamış bu ilişkinin. Bu hafta adı konacak artık. Bunu duyuracaksınız çevrenize, ailenize, herkesin bilmesini isteyeceksiniz. Bir uçurum var ve bir riske girmek üzeresiniz ve bu riskle ilgili korkularınız var. Hangi konuda riske girmekten korkuyorsanız uçurumun ötesini görmek istiyorsunuz ama merak ediyorsunuz da. Ama cesaretinizi bu hafta toplayacaksınız. Ve uçurumun ötesini göreceksiniz. Bu riske iyi ki de girmişim, iyi ki de e, bu cesareti göstermişim diyeceksiniz. Cesaret edemediğiniz bir alan burası.
Bakın burada da fare çıkmış. Yani önemsemediğiniz bir fırsat. Bu hafta böyle önemsemeyeceksiniz. Çok sizin için önemli olmayacak. Ee, ama bu fırsatı iyi değerlendirin. Önemsiz gibi gelebilir size ama bunun sonucunda bazı kayıplar yaşanabilir. O yüzden bu fırsatı, gelen fırsatları bu hafta e, önyargılı olmadan araştırın. Hemen hayır demeyin lütfen. Tekliflere hayır demeyin. Güzel teklifler gelecek ama böyle hani ilk başta ufak teklifler olabilir. Bu iş olabilir. E, duygusal anlamda bir teklif olabilir. Yani bu teklifleri iyi değerlendirin. Sonradan pişman olmamak için. İlişkiniz çok konuşuluyor sevgili Başak Burcu. Şu an yaşadığınız ilişki e, çevreniz tarafından, arkadaş, aile çevreniz tarafından, yakınlarınız tarafından çok fazla konuşulmaya başlayacak. Çok fazla dedikodunuz yapılıyor. Bunlar kulağınıza gelebilir bu hafta. Böyle şans oyunlarını mı oynuyorsunuz? Böyle bir para gelecek size şans oyunlarında. Ama bunu zaten bekliyor ya da hissediyor gibisiniz. Yani şanslı olduğunuzu siz hissediyorsunuz şu anda Başak Burcu ve şans oyunlarındasınız. Bakın zar elinizde ve çok doğru bir hamle yapacaksınız. Yüklü miktarda bir para geçiyor elinize. Bilgisayar çıkmış. Yani bu bilgisayarda tanıştığınız, teknolojiyi kullanarak tanıştığınız birisi mi var? Onunla mı görüşüyorsunuz sevgili Başak Burcu? Bu kişi duygularını size anlatacak, açacak duygularını, merak etmeyin. O kişiden artık emin olacaksınız. Şüpheleriniz kalkıyor. Z harfi çıkmış ama isminde ya da soy isminde. Yaşlı birisi bu kişi. Evliliğinizde çok büyük etkisi var bu hanımefendinin ya da beyefendinin. O kişinin söylediklerini çok fazla dinlemeyin sevgili Başak Burcu. Evliliğinize e, en azından e, şu an iyiyse evliliğiniz, ilerleyen günlerde ya da haftalarda bu kişinin etkisinde kalabilirsiniz. Eşinizle ilgili bazı e, şüpheler var bu kişinin ya da sizin aklınızda böyle şüpheler var ama bu kişi de biraz sizi dolduruşa getiriyor. Hafif kambur gibi bir kişi. Ve bu kişinin etkisinde kalma durumunuz var. Aman dikkat, ailenizden birisi mi artık bilmiyorum. Lütfen evliliğinizle ilgili bir karar aşamasındaysanız kendiniz karar verin. Ya da evlenmek üzereyseniz bu kararınızı kendiniz verin. Yani bir kişinin zorlamasıyla evlenmeyin ya da bir kişinin zorlamasıyla boşanmayın. Sevgili Başak Burcu, bunu sadece siz kendiniz isteyin. Kendinizi gerçekten bu haftadan sonra çok seveceksiniz. Siz kendinizi sev- sevdikçe de bakın görüntünüzdeki etkileyicilik, güzellik çevrenizin gözünden kaçmayacak. Girdiğiniz ortamlarda herkese etkiliyorsunuz. Bir yeteneğin var sevgili Başı, Başak Burcu ve bu yeteneğin çok önemli bir yetenek ve bu yeteneğini konuşturacaksın bu hafta. Üzerine düşmen gereken, belki de eğitim alacaksın bununla ilgili, almalısın. Gerçekten çok konuşulacak önemli bir yeteneğe sahipsin. Herkeste olmayan bir yetenek. Ve yukarılara çıkıyorsun bu yeteneğin sayesinde, tanınıyorsun. Okuduklarına çok şaşıracaksın bu hafta. Problemli bir ilişkin varsa tekrar eden sorun bu hafta yine edebilir. Çok büyütebilir bu kişi. Hayatından gitmek isteyen bu kişiyi de durdurma artık. Gitsin. Çünkü size zarar vermeye başlamış bu ilişki. Sürekli aynı yalanlar ya da aynı hatalar. Gerçekleşen bir niyetim var sevgili Başak Burcu. Hayat ilk olarak kendini yok sayanları harcar sevgili Başak Burcu. Kendinizi bu hafta sevin. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın efendim. Sağlıcakla kalın. Esen kalın. Kanalımda kalın. Benden bahsetmeyi unutmayın çevrenize. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sevgiler.